Game'den sevgilerle. En son
En son ilk evimiz.
ev yapmıştık. Ev yapıyordum size lüksler. Çoğu lüks olmadı. Hepsini bitirdim. Ev bir diyorum. Şöyle bunların hepsi boş. İki yatak. Böyle. Küçük bile.
Zaten tanışmıştık.
Ev yaptım.
Evet.
Aynen. Arkadaşımızın dediği gibi tanışmıştık. Arkadaşımın sesi gelebilir. Biraz daha yakın.
Aynen. Evet, hatta birinci bölümde benim hatta adım bile duyulmamıştı. Adımı şu anda söyleyebilirim. Adım Serhat. Salih'in en yakın arkadaşı ve hatta kardeşi olurum. Yani öyle sayılabiliriz. Yani bu kadar. Zaten Salih arkadaşımız oyunda attığı gibi vay güzel hapisler falan yaptı. Ona ya zaten yaptı. Ona kim kanar onu bilmiyorum da. Ben şu anda mikrofonu Salih'e yapıyorum. Size açıklamayı.
Evet arkadaşlar. Serhat arkadaşımız çok güzel dedi aslında. Doğru dedi. Şöyle bir tane güzel olabilir. Ben bilmiyorum. O size kalmış. Bir şey yaptım. Yani bir şey yaptım yani. Bir şey yaptım. Şunu barışçıl yap ya. Arkadaşlar şöyle insanlar hani böyle bunları çok seviyor, doğru değil mi? Bunları yapmayayım. Şunu bırakayım. Kırmızıyı çok sever çünkü 9, 18, 27, 36, 45, 50, 81 tane elmas var bunda. Bir tane aslında bir şey olmuyor. Kırmaya çalışacak. Burada TNT ileri daha gidemez. Ay. Çok özür dilerim. Baştan anlatayım. Ay. Gel lan. Yangın. Daha ileri gitmiyor çünkü böyle yaptım. İnsanlar da korkuyor TNT patlayacak diye. Adam her türlü ölüyor yani. Biraz daha ileri gitse ve TNT'ler boom. Küçük bir tuzak.
Küçük bir tuzak oldu. <laughs> Dediğin yer var ya, o kadar büyük ki. Şuna bak, iki evden büyük.
Arkadaşlar burada şu evi bir ev tasarlamayı düşünüyorum da şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir dakika. Bize de
<laughs> Köylüler ne biçim ses çıkartıyorsa artık.
ne tarafından?
<laughs>
Şurada bir ahır yapacağım. Ahır.
Arkadaşlar şeyler bağlı da.
Otomatiğe bağladım.
Evet aynen.
Atlar nerede? Eğer.
Şu anda at yumurtaları attan yumurta oluyormuş.
İşte.
Maşallah, maşallah Minecraft'ın nasıl bir şey olduğunu öğreniyoruz şu anda.
Ya şey nerede ya böyle? Ya ip bilen bir şey vardı. Sonra bulurum.
Arkadaşlar ben pek fazla Minecraft oynamadığım için benimle dalga geçebilirsiniz ama işte böyle bir yanım var. Ondan dalga geçmenizi çok fazla da öğrenme.
Arkadaşımız da cahil kalmış, özür dilerim.
Ya sen de mi ya? İşte ben bunlardan çok kıl alıyorum.
Acaba domuz at yan yana kalır mı?
Kalır ya, niye kalmasın? Belki çiftleşince <laughs> yaparlar.
Selam Tay. Yemek mi istiyorsun bebeğim?
Çok zayıf kalmış lan. Ha bak büyük at. Kanka bunlar zıplar lan oradan.
Yok kanka, çitler koydum.
Allah.
Aa, zıplarlar.
<laughs> Kanka yanları TNT koyak.
TNT. Bulamıyorum. Aha buldum. Aha da buldum. Aha da buldum. Şuram ya.
Atlar geberecek şimdi ipten ha.
Öğrensinler oğlum. Bana sataşılmaz.
Kanka zaten sana sataşmadılar ki, sen onları koydun oraya.
Bana ne la?
Hayvanseverlik diye bir şey yok bu çocukta ya. <laughs>
Hepinizi bağlarım ha. Hepsini düğüm attım ha. Şu üçlüye düğüm attım.
Kanka odamız orada var ya.
Hepsini koyar.
<laughs> Ay.
Yapacak bir şey yok ya.
Köylüler acaba ne yapıyor, çok merak ettim şu an. <laughs>
Ağzına ağzına. Bir saniye. Ne yapalım?
Hapishane ev 2 yazmış ya, böyle bir şey yok. <laughs>
Seni de insan diye insanısın. Seni de insan yerine koymuşlar Serhat, biz bir şey demiyoruz.
Salih şu anda video içindeyiz, <laughs> küfür etmeyeceğim şu anda.
Küfredemiyorsun zaten.
Aa yarasa.
Sonra çok yarasa.
Çıkamıyor lan oradan.
Çıkmaz.
Ha iki tane.
Kanka Serhat, yarasa sana çok yarasa.
Üf, espri yaptı ya.
Hiç kimse susturamaz beni. İle sen kese gel vur hadi.
Ergenliğe bağlı. <laughs> Bu köylüler de ne yapıyor? Bari bir işçilik yapsalar lan, bu ne? Ha ha dan başka bir şey bilmiyorlar.
Diyorum demek bu böyle. Demek bu da böyle. Salih video çekiyor.
<laughs> Kanki beni niye unutuyorsun sen? Tek Salih mi çekiyor?
Unutur muyum kankisini? Genelde evet ama olsun.
Bu arada köylüyü ben...
Lan şu benim amcama benziyor. Ha dayı.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Dayı ne haber dayı?
Penguen ya. <laughs>
Ne haber dayı? Bak dayı. Bak dede diyorum sana o zaman.
Vurulunca
Dede bak dedem. Bak dede senin bir şeyin lan. Konuşma lan.
Allah'tan geberdi ha. Ne zaman geberecek ben onu <laughs> çözemedim.
Biliyorsun.
Kanka adamın götüne TNT atak.
Sıpıtlaşmaya bakıp sıpıtlaşma.
Tamam kanka ya.
Şöyle dragon ne şey end geçidi açacağım kanki.
Şu anda biz kopturduk gidiyoruz. Yani. Kanki aslında Minecraft o kadar grafik olmadığından pek fazla YouTube'a yüklemekte şey olmuyor. Ama mesela bu bilgisayar mesela GTA'yı kasabilir. Ondan küçük bir ayrıntı da atayım dedim. Şu anda 9 dakika oldu sanırım. 9 dakikaya giriyoruz.
Tamam şunu yaparım bitiririm.
10'da bitiririz ya. Zaten bir dakika kaldı. Ne geçit yapıyorsun kanka?
Şöyle çıkayım yoksa geçide gireceğim. Yanlış yaptık.
Kanka inekler bastı. Şehri mı diye bağırıyorlar.
Bizim mölerim ha.
Bak çocuk mölermiş öyle diyor. Ya ineklerle dalga geçiyoruz artık ya. Böyle bir şey yok. Bunu bitir.
Oha niye olmuyor la?
Bunu yaptıktan sonra bitirek Salim.
Olmuyor ki.
Niye?
Ben de bilmiyorum.
Aşağı belki yapmak olursa.
Her şey doğru. Bir dakika. Yanlış yaptık. Boş ver, boş ver ya.
Zaten 10 dakika oldu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.
Evet.
İyi.